Bura bir oyun kur artık ne olur.
Kanka bir durun amına. Niye ben kuruyorum bu arada?
Tövbe yarabbi kanka ne diyorsun? Oğlum ne diyorsun?
Kanka söylenmedi hiç o yüzden ya işte.
Söylenmedi.
Hiç anana dair düşler.
<laughs> Devamını getiriyor bir de. İyi.
Oo çok güzel lan invite yeri. Çok güzel invite ediyor bu arada ha. Gelin beyler beyanlar.
Beyler beğenler.
Konuşamadım. Beyanlar. Bunu beyan ediyor. Berat abi. Berat kendimi duyuyorum amına koyayım. Neredesin? Berat aşağı mı atladı ama?
Berat.
Oha Berat yukarı çıkmış.
Oha kanka. Ya. Ananı sikeyim.
Amına ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Oo.
Ananı ne?
Aga ben gider, hadi görüşürüz.
Lan gidiyor lan.
Senin anın çık Saraç.
Git lan. <laughs> Bağırıyor. Bilmiyor. Benim dedem burayı hep elma toplamaya geliyor.
Of izlenmelere bak.
Şimdi o dedem nerede biliyor musun? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oğlum arkadan kim ittiriyor lan?
Pardon arkadaşlar.
Taciz! Taciz!
Ayağım kaydı.
Taciz!
Ayağım kaydı. <laughs> Taciz diyerek sikmeye geliyor amına koyayım. Bak bak.
Agalarla uçak yolculuğu. <laughs> Oğlum çok iyi lan.
Kanka benim fenerim bile yok ya. Ben öldüm ya, benim fenerim bile yok.
Kanka Fener orada var, git al.
Nerede?
Fener.
Zeynep!
Lan ben niye ölüyorum?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Saraya bak.
Arkadaşlar ölüyorum.
Kanka üstünde örümcek var. Kamerayı bana at, kamerayı bana at, kamerayı bana at.
Attım attım.
Aferin. Hadi şimdi. <laughs>
Kanka yardım et, nasıl kat?
Ah, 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 ah.
Berat sana ne oluyor bu?
Öldü kanka, hadi gidelim.
Aa! Berat! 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 Berat bir şey geliyor. Berat bir şey geliyor.
Ananı
Aa! Bu ne? Bu ne yardım?
Burak amına.
Kanka bura nerede?
Burayı boş ver gel.
Aman Allah'ım nerelerdeyim böyle? Oh my god.
Çek elinde, çek elinde.
Kuru kafa. İşte bu. Oh my god. This is omurga. Onun amı.
Kalk. Berat.
Berat öldü. Ve Berat'ı kim siktiğini hala bulamadık.
Merhabalar ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da da
Oh my god. Bugün bulduğumuz üçüncü kemik.
Merhabalar ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da
This is kaburga. This is omurga.
Merhabalar ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da
This is skull. Kafatası.
Ka.
Git Sara, çekiyorum seni, koş.
Ananı sikim.
Sara git ona.
Aa! Halüsinasyon muydu? Gel lan buraya. Aman yurdun.
Gel gel tamam gidelim.
Bana geliyor, bana geliyor.
Oğlum görünmüyor lan.
Bura! Yedi beni, yedi beni. Yiyor beni.
Sarayı s*** evet sayın seyirciler. Bütün her şey. <laughs> Tövbe tövbe kanka abarttım biraz, kusura bakma da. <laughs> Lan bir şey geliyor. Amına koyayım izlenecek şeyler çeksin.
Çekiyor.
Birdir bir.
<laughs> Amına. Allah.
Oğlum ne?
Merhabalar ben İbrahim Yılmaz. X L G D.
Neredesin oğlum? Dur dur. Ya.
V B E. Aramı. Bu benim için bak bak.
Arkadaşlar. Öldü arkadaşlar. Ee, gidelim hadi.
Ulan amına koydum bunu önce. Senin baban amcanı sikerim ha. İmdat!
Oha tam onu diyecektim.
Haber çekelim oğlum bari.
Sabah haberlerimize hoş geldiniz. Bugünkü haberimizde İstanbul Boğaz Köprüsü'nden atlayan bir genç var. Orospu çocuğu. Elması aşağı düşen genç elmasının peşinden gitti. Oğlum çok iyi lan bu. Bu
Şu anda Buğra Efendimiz sunamıyor çünkü kendileri hastanede yatmış bulunmaktadır.
Yalan konuşma.
Kanka bir beş dakika bak. üç bine çok az kalmış. Bak altı yüz dolar kalmış.
Kanka sabah çok erken kalkacağım. Çıkıyorum ben.